Benim adım Veli. Soyadım Rıza. Dodurga Dikenli köyü yurdum komiserim. İki ineğim var, iki de bızağı. Kendi halinde bir ferdim komiserim. Bilmem başa gelen nasıl bir işti, hafsalam almadı, aklımda şaştı. Anladığım olay şöyle gelişti, sabahla bahçeye vardım komiserim. Çalıştığım yerden hayli uzağa. İlk önce eşeğe çaktım kazuğa, serin bir gölgelik bulup azuğa, kendimce düzeni kurdum komiserim. Etçük sonra gözüm takıldı suya, afallayıp kaldım şaşkınlık buya. Dedim aç gözünü daldın uykuya. Bilmem ki öylece durdum komiserim. Bir de baktım ki kan akar oluktan. Torpağı kızıla boyamış çoktan. Düş mü acep dedim uykusuzluktan. Sonunda, sonunda hakikate erdim komiserim. Kaynak az ötede. Koştum başına, birisi serilip kalmış taşına. Adam, adam benim böyle çıktı karşıma. Yeminle bak yeminle ilk defa gördüm komiserim. Belinde bir silah, kıyıda kama. Ne oldu ne bitti her şey muamma. Tamam bir patırtı duyduydum ama avcı neyi değil hayrayordum komiserim. Göğsünden vurulmuş eyle yatıyor. Bir eliyle yarasını tutuyor. Kalbini dinleyip baktım atıyor. Bir çapı bastırıp sardım komiserim. Neyse zahmet gayret yola, yola çıkardım. Bağırış çığırış derken imdat kopardım. Göreceğe varmış ben de kurtardım. Şükür hastaneye girdim komiserim. Bir ameliyat aldılar onu. Olanı anlatmak ne mühim konu. Akşam nezarette bulduk mu sonu? Yorgunluktan postu serdim komiserim. İşte, işte karşındayım. Yoktur günahım, besbelli sınavmış benim sabahım. Ne pişmanlığım var, ne de eyvahım. Adettir ve adalettir benim derdim komiserim. Masumuna suçlu olmaz bir kapta. Kendimi savunmak yok hesapta. Düşeni kaldırmak yok mu kitapta? Yaptığım küçücük yardım komiserim. Herkes bilir beni. Herkes bilir beni, sordurun köye. Zavallı Veli'ye bu sorgu niye? Kendini vuranı görmedi diye. Zanlı mıyım? Ben ne vurdum? He komiserim? Zanlı mıyım? Ben ne vurdum?